Ay
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tayland'la yeni bir
video çekiyoruz.
arkadaşlar yeni biri geldi. Adı da Tanjiro diye biri. Kim olabilir? Tayland geldi arkadaşlar. Hani yeni biri demiştik.
Evet, eğer Arjantin seçersen herkes seni linçler. Tamam, linçleyelim.
Arjantin seçtim. Ben Ronaldo'cuyum ama.
Ben karşıyım, ben Arjantin'e karşı.
Arkadaşlar Ronaldo'cuyum ama ben Arjantin niye seçtim? Ben harbi Arjantin niye seçtim?
Lan pas at diyor.
Evet, devam ediyoruz.
Pas atsana.
Oğlum hayırdır? Diğer takım neydi bu arada? Morocco'muş. Portekiz sandım, korktum bir an.
Evet, Portekiz'e bayağı benziyor.
Portekiz olsaydı ölümüne geçerdim.
Evet, yeni video çekmiyoruz. Yeni video atıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar pas. Arkadaşlar ne alaka?
Bu videoyu ne yaparken Uygar ne video çekiyor muyuz derken ne çekiyoruz diye söyledi.
Arkadaşlar oyun kasıyor biraz, özür dileriz. Gol yedik. Aha, yememişiz. Hocam görüyor musunuz yani?
Oh yes sir. Yes sir. Gol.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bana hile yapan.
Bir de Ronaldo'nun hareket.
Ayıp. Bu arada Fas Ronaldo'yu yendi, o yüzden sevinme Ronaldo ile alakalı. O yüzden ben Fas'a geçmedim.
Kendisi Icardi saçlarıyla herkese yargı dağıtıyor.
Tayland'cığım gerçekten bahsetmeyelim artık.
Neden? Video komik olmasın mı?
Arkadaşlar çok basit goller bunlar, rahat olun. Önceki videoyu lütfen beğenin. Arkadaşımla gerçekçi oynuyoruz 4.
Evet, biri demiş ki 7 like gelirse yeni biri geliyor demiştiniz. Allah size. <laughs>
Ama o arkadaşımla gerçekçi oynuyoruz 3'tü. 4'e hiç like gelmedi, ayıp ayıp. 4'e 6 like geldi ya. Ya like atın ya videolarımı. Ben burada emek harcıyorum.
Hemen hemen hemen. Şut.
Arkadaşlar shorts editlerimi de izleyebilirsiniz.
Shortslar o kadar iyidir ki gözlerim kamaşıyor.
Yalan söylüyor.
Yalan söyleme gözlerim.
Bence susar mısın artık? Arkadaşlar bu video 10 like gelirse şey diyordum ama.
10 like gelirse
Batu gelecek. Bu video 15 like gelirse Taylan ve Batu gelir. 25 like gelirse
kanalı ben alıyorum.
<laughs> Sarp, Taylan, Batu gelir. Üçlü oynarız vallahi.
Tüh ya.
Mis gibi.
Ya bu kaleci berbat oynuyorum kaleci. Yalan söyleme gözlerine.
Arkadaşlar gol izleyin. Gol izlediniz mi?
İzlediler. Hatta izlemekten gözleri ağrır.
Arkadaşlar oyun niye kasıyor? Bana bir belirtme.
Adam iyi aldı.
<laughs> Pas.
Pas atma, ben kafa atarım.
Pas atmayın söverim.
Kafam yetişmedi.
Arkadaşlar oyun kasıyor.
<laughs> Yalan söyleme.
Şu falsoyu izleyin.
Falsoyu beceremedik.
Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar görüyor musunuz? Benim oyun kasıyor ve bana sert davranıyorlar burada. Bakın bak adam durdu.
Sert değil, kötü davranıyoruz.
Adam durdu. O kadar kasıyor ya.
Adam durması kasmasının zaten işareti. Sen ne saçmalıyorsun?
Öyle bir kasıyor ki. Kaleci onu almazsa.
Ya oğlum NPC olsa ne güzel ya. Oraya atıyoruz adam almıyor. Ne güzel.
Arkadaşlar Taylan'ın kanalını da başlığa bırakacağım. Ona da abone olun.
Tabi başta yazabiliriz.
Şu golü de izleyin. Allah belanı.
Tabi başta bebek gibi yazdığı için kendisi yazmayı daha yeni öğreniyor.
Taylan boş yapma.
Boş değil, dolu yapıyorum biraz ama. Biraz anlayış ama.
Yıkayalım top işimizi.
Kafa atamadık ya. Bir önceden aldı.
Pas. Vur lan.
Kaleci ne yapıyor ya?
Uy! Arkadaşlar golü gördünüz mü?
Golü görmediler çünkü kaleci yoktu.
Messi. Messi gol attı. Ronaldo da yanında. Messi sevdiğim için Arjantin'e geçtim.
Messi ile Ronaldo çok iyi ikili biliyorsun.
Ronaldo en iyisi ama maalesef. Arkadaşlar oyun...
Ne oluyor oğlum? Benim içimden geçti top.
Arkadaşlar Tayland'da bir kasma bile yok. Ben de niye kasıyor anlamıyorum. Durdurdum zaten. Arkadaşlar.
Evet.
Şu an kasmayı biraz önlediğimi düşünüyorum. Kesemedim o topu ya.
Kaleci, kaleci. Kaleci. Bana atla. Bana atmazsan şey.
Aa Taylancım videoda öyle şeyler denilir mi hiç? Atamaz ki bu.
Adam hazır, tam o sırada.
Ayıp ayıp.
Ayıp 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 ayıp. Aynen ayıp.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 630 golüm var. Bir golü olan da biri var.
Oğlum.
Yani tek ben tutuyorum.
Adamın kolunun üstünden geçti.
Sen ne diyorsun?
Adamın kolu üstünden geçti.
Arkadaşlar Taylan saçma saçma konuşuyor 2 saattir.
Hala ne diyor ya? Bir de şu gole bak. Allah aşkına. O gole bak, bir de bu gole bak ya.
Saçmalayacağım.
Tabii tabii. 5 siz 3 yazıyorsunuz. Tüh ya, o adam topu aldı ya. O adam yüzünden kaybedeceğiz ya.
Bak yine oyun kasıyor. Ben böyle oyun.
Ya o adam nasıl alıyor? O adam nasıl alıyor? O adam nasıl alıyor?
Attım.
Uygar atar ya. Atamadı. Tüh ya, tahminlerim tutmadı. Pas at pas. Pas at pas. Şimdi gidecek top. Gidecek.
Göremiyorum, oyun kasıyor.
Aa, bizde kasmadı.
Ya ama ben oynamayacağım. Oyun çok kasıyor.
Pas at pas at pas. Pas nereye atıyor bu ya?
Çok iyi gol.
Top havada.
İnternet mükemmel arkadaşlar. Böyle bir internet olamaz.
Senin Fethiye'deki interneti de gördüm.
<laughs>
Baba top havada başladı. Topun havada başladı.
Ne yapalım internet? Senin ben yazıyor. Hoppa hey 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 anladın mı?
Hey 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 hey.
Hey dostum.
Videodayız dostum.
Ayıp değil mi böyle şey?
Ayıp ayıp ayıp.
Oy. Hoca.
Ne?
Bas.
Ne free kick'i? Free kick. Sensin free kick. Sensin free kick. Attı ya.
Oh my god.
Gol.
Arkadaşlar. Comeback is real.
16 saniyemiz var.
Sen bir yavaş ol.
Bir tane gol atsak yeter.
Bir gol atsınlar ben burada.
Ama ilk topu ben almam lazım. Ne olur ilk topu benim almam.
Arkadaşlar bir gol atsınlar, Taylan'a abone olun diye yalvaracağım üstüne.
Ya ilk topu ben almam lazım. Aldım.
Taylan gol atarsa yalvaracağım böyle Taylan'ın önünde. Taylan'a abone olun diyeceğim böyle.
Onu pas at, onu pas at, onu pas at, onu pas at, onu pas at.
Oyun kasıyor.
Oh.
Sus bir sus, videodayız, yavaş ol.
Videodayız da senin videondayız.
Score to win.
Hayır, topu al, topu al. Hadi enerjin fazla olsun, enerjin fazla olsun. Senin yapacağın işi.
Hadi.
Hayır. Yes, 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 yes. Pas at. Nereye pas atıyorsun? Adamların önlerine pas atıyor. Adamların önlerine pas atıyor.
Attım.
Atamadın.
Koş.
Atamadın de, atamadın de, atamadın.
İşte bu.
Beleş win, beleş win, beleş win, beleş win.
Comeback. Arkadaşlar video.
Gördün bak. Adam bildiğin direkt onun yanına gitti. Beleş win.
Beleş win diyor. MVP'nin kim olduğunu görüyorsunuz.
Tabii kendi ekranında sadece gözükmüyor.
Aynen, Tayland'ınkinde de gözüküyor.
Yo.
Ballon d'Or hepsi bende.
Meksika mı? O ne? Bu.
Kroatia. Kroatia gel.
Ben Meksika'yı seçiyorum.
Ben Kroatia'da kaleci olacağım.
Tamam hadi Kroatya'ya geliyorum.
Kroatia'da kaleciyim ben.
Bir de şuna gelirse.
Tayland'cım yavaş baş.
Player. Tamamdır, ben de geliyorum. Hoppa, comeback. Oğlum ben daha oyuna başlamadım. Dur, kim at?
Benim oyun kasıyor. O yüzden kaleci oldum. Çok yük olmayayım diye.
Sen kaleci olduysan biz yandık.
<laughs> Kaleciliğim mükemmeldir. Bakalım kaç kurtarış yapmış.
Tabii kurtarabilirsen ya da gol attırabilirsen orası kadar.
254 kurtarışım var. Daha ne istiyorsun kardeş?
Eksi biri nerede? Şimdi eksi bir oldu da. Bam.
Man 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 diyala. Arkadaş şimdi çok güzel kalecilik yapacağım.
Bam bam. Bir gol de benden.
Taylan gol attı ben uyurken. <laughs> Nasıl attığını göremedim. Hemen bakalım. <laughs> Kaleci bot. Ama cidden bot.
Senin kadar bot değiller.
Arkadaşlar şu golü izleyin.
Oğlum kafa atıyor. Golü izleyin, evet.
<laughs>
Ya Uygar'ın Türkçe hocasını tutmak için para lazım hocam. Ne olur bize like atmayı abone.
Aha.
Aha. Aha.
Arkadaşlar Taylan bağırma artık.
Aha. Aa.
Mal bu çocuk.
Evet, videoya girmiyoruz arkadaşlar. Videoya başlarken dedi ki biz videoya girmiyoruz. Biz video oynamıyoruz.
Video bize giriyor.
Tabi bu da mantıklı.
What I say bro?
Oğlum ben topu aldım gitti.
Icardi.
Icardi ne alaka?
Hoca hiçbir şey.
<laughs> He, bize gelince kafa at. Kardeşim bana pas at. Bana pas at.
Gördünüz bak, kayıtta izleyeceğiz. Öyle bir kastı ki internet bak. Bak bak, ben buradayken top şurada bak.
Adam.
Top da şurada.
Sen oraya gittin. Neden kaleden ayrıldın sen acaba? Evet.
Adamın önüne geçmek için.
He, adamın önüne geçmek için çok mantıklı bir hareket.
Ya kayıtta izleyeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Size top kattırmayın.
İtilişi bana. Pas at, pas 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 pas. Senin neden pas atmıyor arkadaş?
Burnum soyulmuş. Oha!
Bence farklı bir yerinde soymuş.
Bak bu golü izliyoruz.
Nereye atıyorsun acaba? Adamın kucağına attın ya.
Ben Tayland'dan izliyorum. Ben de kasıyor ya. Tam vurmasın o, ben göremiyorum. Gerçekten oyun yoktu. Gerçekten vallahi oyun yok.
Oyun yoktu. Bence dayak vardı. Oyun yoktu, dayak vardı.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Benim yok ya.
O zaman kaleden çık lan.
<laughs> Ya. Kaleci daha iyiyim ama.
Bam.
Daha iyi misin?
Oğlum ben sen... Ama 2 saniyede böyle bir şey yap.
Hiçbir şey yok.
Oğlum bottu. Botlarda öyle bir taktik var. Falso yapamadık.
<laughs>
Topu al. Bu arada fauldü o. Faul. Faul hocam. Bizi neden buraya? Tamam.
Sağ ol.
Hemen bize at. Hemen bize at. Bak kalenin dibindeyim.
Atamam ki.
Atmayı denedim mi?
Denedim.
Bence de. Gol yemesini izliyorum.
Oh my god.
Topu senden alsaydı ben artık deneyecektim. Bana pas at. Bana pas at. <sighs> Kale ya hakeme pas atıyor ya. Bildiğin hakeme pas atıyor.
Gel asist. Hocam nasıl asist değil?
Yani sen kaleciye bir pas atmandan dolayı öyle oldu.
Taylan sıçmaya gidiyor. <laughs>
Video başlamadan önce o kendisi yapıyordu.
Ne diyorsun Taylancım? Ayıp oluyor.
Onu ben de videosunu çekecektim tam ya. Bunu da videosunu çekmeyi planlıyordum.
Sen neden adama vuruyorsun? Sen neden adama vuruyorsun?
<laughs>
Direkt ileri doğru yolluyorum.
Hiçbir şey yok. Direkt miydi o?
Evet.
Ne oldu?
O neydi ya? Bir anda herkes bir şey yapıyordu.
Vallahi oyun kasıyor bak. Yemin ederim oyun kasıyor. Ay tamam. Hala.
Adam da adam da adam.
Yedim.
Sen neden orada duruyorsun? Sen neden orada?
Görüyor musun? Görüyor musun? Oyun yok. <laughs> Oyun yok.
Şurada neden duruyorsun arkadaş? Aa, biraz teyzeciğim yolu açmayı unutmuşsunuz. <laughs> Teyzeciğim şefim.
Anne pembe saçlarımla.
Pembe saçların sana diken olsun.
Kurtardı Icardi.
Icardi değil. Nuri. Aha gol yedi Icardi.
Aha.
Aha, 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 aha. Tamam top bizde. Senin yüzünden adam bayıldı.
<laughs> Adam bayıldı diyor ya.
İmam bayıldı. Yo imam bayıldı. Ben adam bayıldı demedim ki. Ben imam bayıldı. Ben imam bayıldı dedim. Hangi tatlıydı ya da hangi yemekti?
<laughs> Topu uzaya yolladı.
Nerede top?
<laughs> Topu uzaya.
Top nerede? Top.
Kayıttayız.
Top nerede? Top nerede?
Topu uzaya yollamış.
Ya burada.
Bağırma, top uzayda.
Şu an burada. Şu an sana...
İnternet yok.
Senin bence beynin yok.
Gerçekten kasıyor.
Bence beynin yok ama yani.
Karnıma ağrılar giriyor komple.
Yapamıyorsan ne olur kaleden çık bari bak.
No.
Kaleden çık, kaleden.
Siz çevireceksiniz bu maçı. Ben size. <laughs>
Sen pek bize inanmasan iyi olur.
Thanos. <laughs>
Kendi kalesine attı bu arada. Bu arada sayemde attı, sayemde.
Arkadaşlar bu sesleri yanlış anlamayın. Bu sesleri yanlış anlamayın.
Bak bak. Kendi kalesine doğru böyle içine doğru giriyor.
<laughs> Kaleci. <laughs>
Mesnevi'den ders aldı.
Hayır, AFK mı?
Mesnevi'den. Sen ne yapıyorsun?
AFK dedi bana.
AFK'sın çünkü.
Zaten sadece gol picker olabiliyorum. <laughs> Ahahaha.
Allah.
Bak bot kaleci de yiyor yani bana.
Kaleden çık.
İyiyim oğlum kalede, sen kendine bak. At tuşuna bak. Arkadaşlar onun bilgisayarından izliyorum da şu an. Onun bilgisayarından izlesiniz bak. Hayır yine AFK diyecek bak. Neyse ben kendi bilgisayarıma bakayım. Bak tamam, oyun kasarsa sana bakacağım.
Attı bu arada.
Gördüm gördüm. Onu görebildim.
Hayır!
İşte bu. Ay, hayır.
Senin yüzünden kaleden çıksam bu olmazdı. Çünkü botlar hiçbir şekilde kaleden çıkmıyor. Akıllı yapıyor. Sen direkt kalenin, biliyor musun, sen sağdan da çıkmışsın. Sağ senin için sadece bir ulaşım aracı olmuş.
Sağ bana giriyor. Ben sağa girmedim ki.
Sağ sana, sağ sana girsin. Sağ bana giriyor. Her şey.
İnternet kasıyor.
İnternet nasıl kasıyor? Uygar'ın zekasıyla bir gün geçirme videosu gelmesini istiyorsanız imkansız çünkü böyle bir şey. Hocam faul.
Hocam penaltı.
Hocam penaltı.
Kimde?
Yes! <laughs> Penaltı.
Kimde?
Vallahi bizde.
Sağ vur. Geri zekalı.
Top nereye gitti?
<laughs> Gol giriyor.
Bam.
Kayıtta izle.
Direkt topu ileri attım. Mantıklı olan şey.
Arkadaşlar kayıtta izleyince Taylan şok olacak.
Don gördüm ben bu arada. Ben gördüm.
Birazını gördüm de.
Sen ne yapıyorsun? Sağ, sol, üst, alt, aparkat. Aparkatı unuttum, pardon. Aparkatı unuttum. Bakın deniz anaları nasıl çiftleşir. Deniz anaları çiftleşme seslerini duyuyorsunuz.
Arkadaşlar Taylan <laughs> ne diyor oğlum bu?
Sesinden anlarsın. Deniz anaları çiftleşme seslerini görüyor.
Taylancım sus artık.
Sussam ama deniz analarını dinleyemem. Bu da
Değil. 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 Değil.
beyinsizlerin.
Gol değil. İzleyin.
Bakın izleyin.
<laughs> İzletmedi ama hocam. Vallahi gol değil ya. Lan 7-6 geri çevirin.
Aa, üzgünüm. Paşam, paşam üzgünüm.
Hadi. Ya! Kesinlikle gol.
Topu şey yaparsan, vallahi seni öldürürüm. Topu kurtaramazsan ne olur çık, ne olur çık. Bari topu şey yapar, ne olur çık ya, ne olur çık. Vallahi kendimi öldüreceğim.
Allah.
Ne olur, ne olur oğlum gel.
Tay alın.
Ne olur.
<laughs>
Ya tek iki kişiyiz biz ya.
Arkadaşlar ne golü ya?
Seni bak vallahi.
Hadi lan.
Pas at lan, pas at. Yes. Kaleden çıkıyorsun.
Hayır. Vallahi iyi oynayacağım.
Seni ben iyi oynamanı sikeyim.
<laughs> Şu an odaklandı Taylan.
Aa. Hadi. Aa, sonunda, sonunda.
Yapma. Yapma.
Aa!
<laughs> Dövüyor.
Hak ediyor.
Hiçbir şey yok. Gol değil ki.
Hiçbir şey yok ya. Ben neden takım değiştirmedim?
Evet arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik.
Şey.
Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Biraz.